Seyhan Belediyesi iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz Stratejik Plan hazırlıkları kapsamında topladığı çalıştayda iklim krizini masaya yatırdı.
Öğretim görevlileri.
Bizden beklentilerinizi, yani burada her biriniz ayrı e, sektörlerden geliyorsunuz.
Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin toplantıda yaptığı konuşmada iklim adaleti ve sosyal adalet mesajları verdi.
İklim değişikliğinin sonuçları artık daha çok dile getirildiği günlerden geçiyoruz. Fosil yakıt kullanımı, yeşil alanların yok edilmesi ve betonlaşma kentimizin ısısını her gün biraz daha artırıyor. Kuraklık ve su kıtlığı gibi sorunların hepimizin gündelik yaşamımızda deneyimlediğimiz ve hissettiğimiz bir gerçeklik olmaya devam ediyor. Siz değerli katılımcılarla düzenlediğimiz bu çalıştayda Seyhan'ın iklim adaletiyle olan imtihanı ve mevcut durumu ele alıp yerel ve uygulanabilir çözümler bulmayı tartışmayı hedefliyoruz. Seyhan'ın iklim kriziyle mücadelede dirençli ve sürdürülebilir bir kenti nasıl yaratabiliriz göreviyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. İklim adaletinin sosyal adaletin ilkeleriyle bütünleştirilerek daha kapsayıcı, daha sürdürülebilir bir kent yaratmayı hedefliyoruz ve politik anlayışımızın, hizmet anlayışımızın temelinde bu anlayış oluşturuyor. Bu yolda ilerleyerek yenilenebilir enerji kaynaklarını devreye sokan, yeşile bürünmüş bir kent vizyonuyla daha yaşanabilir bir Seyhan'ı yaratmak bizim temel mottomuz ve davamızdır.